Selam herkese. Bugün sizinle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ee, serimizin adı Minecraft Hardcore. Bundan önce Survivor'a başlamıştım biliyorsunuz. Ee, Survivor serisinde neden devam etmediğimi söyleyeceğim. Bu seride daha farklı şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Bu serinin zaten amacı ölmeme. Ölürsek biliyorsunuz seri bitiyor. Şimdiki amacımız bu seride ölmeyip hayatta kalıp daha güzel şeyler başarmayı planlıyorum. Ve heyecan katacak yani seriye. Çünkü biliyorsunuz ölürseniz seri biter. Böyle daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şimdi burada bir bal kabağı gördüm. Çok nadir bulunuyor biliyorsunuz. Hemen bal kabaklarını aldım ve uzaklaşacağım. Evimizin ne tarafa yapabiliriz ona bakacağım. Ve etrafa ufak bir gezintiye çıkacağım. Ve köy çok güzel. Yani köyle başlamak gerçekten çok güzel. Ve iki tane köy var. Şaka gibi. <laughs> İki tane köyümüz var. İki köye de gideceğim. Yağmalayacağım. Ve çok güzel bir başlangıç olacak bizim hardcore serisi için. Zaten etrafta bir köy, şey koyun görememiştim. Koyun göremediğim için de buradan yatak alabilirim. Ve aynı zamanda köylülerle alışveriş için vesaire. Ve kedi var. Kedi de evcilleştiririz. Neyse, önemli değil bu. Şimdi şuradan ekmek, patatesleri alalım. Ufak tefek kasmalar olabilir çünkü dünyayı yeni kurduğum için chunklar yeni yeni yükleniyor. Yeni yeni yüklendiğinden dolayı da ufak tefek minik droplar girebilir. Bak ya, minik köylüye bak, yüzüme kapı kapatıyor. Köyünü yağmalıyorum diye herhalde. Hoş değil. Demirci ocağı falan var mı acaba? Şuraya gireceğim. Öncelikle şu samanları bir yağmalamam lazım. Evet, köyü yağmalıyoruz. İksir tezgahı var. Güzel. Ne satıyorsun? Çürük et karşılığı onu satıyorsun. Tamam, belki bir zombi spawner bulursak bu arkadaşı kullanırız. Sandık var mı burada? Burada sandık yok. Bunu iksir alırız. Gerçekten şanslı bir başlangıç bence. Evet, aldık. Ve buradan uzaklaşıyoruz derken şuradan bir yatak alacağım. Bu yatağı da aldım. Olur da gece olursa rahatça uyuyalım. Çünkü köyün şey... Köyün diyorum. <laughs> Koyun bulamadım. Burada bir yeni bir köy daha var. Oraya hemen gideceğim. Yan yana iki tane köy. Gerçekten çok şanslı bir durum. Evimizi de şu yakınlara bir yere kurabiliriz ki köylülerde ticaretimiz kolay olsun. Tuzaklı yapmışlar. <laughs> Girmesi bayağı zor. Burada bir iksir tezgahı. Bunun tepesinde yine hiçbir şey yok. Tahmin ettiğim gibi. Evet, patates, ekmek vesaire. Klasik. Bunları da alalım. Şu anlık gerçekten yemek sıkıntımız tamamen çözüldü. Ha, şu köylüye bak, çok tatlı koşuyor. Bak bak. Yüze bak. Minik köylü. Bak tipe bak. <laughs> Yüz ifadeleri falan. Texture pack de yaptım bunu. Çok tatlı oluyor. Burada ne var? Demirci masası var. Sen ne veriyorsun? Zümrüt karşılığı bunları veriyorsun. Yani hiçbir şey. Aa, her yerde saman var gerçekten. İstemediğimiz kadar yemek var yani şu an burada.
Burada bir demirci yeri buldum. Çok iyi. Taş oyma ocağı. Aynen. Ve mükemmel. İki elmas, demir, obsidiyen, elmas kılıç, kask derken her şey şu anda elimizde. Çok güzel oldu bu. Ocak da var. Ocağı da alabiliriz aslında ama gerek var mı şu an? Burada bir balkabağı var. Etrafa da bakıyorum ama bir şey bulamadım. Yani hardcore'un en sevdiğim yanı ise gerçekten bir heyecan yaratıyor. Yani o riskli anlarda mesela bir creeper'ın yaklaşması ya da bir anlık bir durum yaşıyorsun. Ölme riskin var yani. Ve ölürsen gerçekten oyun biter. Bu gerçekten benim çok hoşuma giden bir durum. Ya ölmek tabii ki değil ama hani bu heyecan, zevk bambaşka bir şey. Gerçekten inanılmaz ya, istemediğim kadar saman var. Allah! Düşüyordum. Şurada da bir saman var bak. Yani nereden baksanız iki stek samanımız olacak. Güzel yani şu anda. Başlangıcımız iyi. Elmas falan bulduk. Sanki bir tane daha elmasımız olsaydı elmas kazma. Bir anda Nether'a gidebilirdik. Şimdi geriye kalan tek bir sorumuz var. Evimizi nereye koyacağız? Onu da işte bir bakalım. Nereye koyabiliriz? Aslında köy yakınlarına koysak güzel olur. Yani şu taraflara falan, sahil kısmına. Ben evimi nereye koyacağım aslında ufak bir kestirdim. Tam olarak bence şu bölge çok iyi. Evet, evimi şu bölgeye yapacağım. Tam şu ara bölgeye. Ortasına yaparım. Şurada bir uyuyalım. Ve düzlük bir alan arıyorum ama hiç bulamadım. Neyse şuraya yapalım ya. Fazla zorlamanın bir mantığı yok. Bir envanteri boşaltalım. Taşımız da yok. Evet, bu ağacı kestik. Şimdi bunu çevirelim. Crafting table böyle. Bunu da böyle yapalım. Buradan yeteri kadar taş kazarsak her şey yoluna girer. Şimdi buradan yaklaşık yirmi tane taş almam lazım. Belki daha fazla. Bunun yeterli olacağını düşünüyorum şu anda. Bir ocak, ardından ise taş balta. Şimdi evimizi rahatça yapabiliriz. Odun keserek. Öncelikle şu etrafımızı bir alalım. Rahatça evimizi yapabileceğimiz bir yer yapalım. Güzel. Buraları hallettik. Ama bize bir stekten aşağı odun kesmez. En az altmış dört tane odunu toplamamız gerekiyor. Buradan şu an odunları toplamaya başladım. Biraz arkada doğru. Evet, yapıyorum. Şu anlık bu bize yeterli diye düşünüyorum. Evi nereye yapabiliriz? Böyle hafif su üstüne yapsak mı? Şöyle bir yapalım. Bence su üstüne olur. Şurayı şöyle yaparız. Şöyle düşünün. Tamam. Hatta bir kulübe tarzı bir yer yapalım. Yeterli olacaktır şu an. Mesela şöyle. Şöyle. Zamanla evi geliştiririz. Aynen. Şu an evim çok tatlı bir kulübe. Ya zaten şu an bir ev yaptığımı düşünmeyin. Tatlı bir kulübe yaptığımı varsayın. Çünkü ilerleyen zamanlarda zaten büyüteceğim. Burada bayağı elmam oldu.
At bulursak şanslıyız. Benim yalnız yine taşa da ihtiyacım var. Ufak bir madene mi gitsem ya? Ufak bir maden arayabiliriz. Burası neredeymiş? iki yüz seksen üçe on beş. Gerçekten şu an uzun bir süre yemek sıkıntımız yok ya. Çok güzel bir şey bu. Rahatça gezinebiliriz bu konuda. Biliyorsunuz ki hardcore'da en büyük sıkıntılardan biri yemek. Çünkü sürekli acıkıyorsunuz. Yani çok kolay acıkıyorsunuz ve canınız gittiğinde yemek barınızı etkiliyor bu. Bu yüzden yemek çok önemli derken biz iki tane köy bulup o kadar fazla saman balyasından yemek çıkartmamız gerçekten çok iyi oldu. Burada demir bulabilir miyiz? Sanki biraz daha ilerliyor. Belki orada demir bulabiliriz. Ben kömürleri yine alacağım. Yani kömür bulduk ama demir bulamadık. Sanırım bir şey yok şu anda etrafta. Ya zamanla zaten etrafı gezeceğiz, tozacağız ama şu an eve gidelim. Akşam oluyor. Gerçekten korkuyorum bu arada seri başlamadan bitmesinden. Yani hiç hoş bir durum değil. Evet, eve geldik. Şimdi bir uyuyalım. Aa, bu taş yeterli olmayacak yine. Taş toplayalım şuradan. Evet, güzel. Evin bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, bir, iki. Sonra buraya. iki, bir, iki. Nasıl yapmışım orayı? Şöyle yapmışım. Olmaz. Destekliyor. Abi niye öyle oluyor? Korkuyor mesela. Tamam. Tamam. Ama bu yetmeyecek bize. Biraz daha toplamamız lazım. Evet. Biraz daha odun toplayalım. Bir otuz iki tane yeterli olacağını düşünüyorum. Eğer otuz iki tane toplarsak daha iyi olur. Ve son odunlarımızı da topladık. Tekrar geri dönelim. Ufak bir kulübe yapıyorum demiştim. Yani burayı aslında ana bina olarak gibi düşünmeyin. Yani ana evmiş gibi. Bunu belki daha büyütürüz. Belki başka bir yere taşınırız. Belki geliştiririz. Belli olmaz yani. Ama öncelikle buraya niye koymamışım? Benim hatam. Böyle, böyle, böyle ve böyle. Şu anda oldu. Lazım olacak çünkü. Böyle değil de. Aşağıdan yapacağım. Böyle, aynen. Evet, şimdi bu da böyle oldu. Bence fena değil. Buraları camla kaplayacağız. Tavanı nasıl yapsak? Bence şöyle fena fikir olmaz. Ama farklı bir şey düşünüyorum şu anda. Böyle yapsak. Bunun tepesine peki böyle bir ağaç koysak mı yoksa huş ağacından mı yapsak? Bence huş ağacından yapalım. Bunu alsak yeterli olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki. Çok tatlı kulübemiz bence fena değil şu anda. De şuralara aydınlatma. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Ve karşıya bir yol yapacağım. Tamam. Güzel. Güzel. Fena değil. Şimdi birazcık kum toplamamız lazım. Kömürümüz de var zaten bir miktar. Onları rahatça eritiriz. kırk tane yetişeceğini düşünüyorum. kırk kırk beş tane falan. Evet, yeterli bu. Bunu da buraya koyalım. Yani şöyle bir bakalım dışarıdan eve. Yani tam bir kulübe diyebiliriz. A bir seviye Minecraft evi diyebiliriz yani. <laughs> Birazcık başlangıç için normal bence. Yine benim pek build'lerim iyi değildir. O yüzden şey yapacağım. Şöyle.
Birazcık daha alalım. Yeterlidir kırk tane. Nasıl yapabiliriz? Şöyle. Mesela. Olabilir. Olabilir. Bir şeyler deneyeceğiz. Bir uyuyalım önce. <laughs> Yine gece oldu. Biliyorsunuz. Buraya nasıl yapmıştık? Şöyle. Yanlış oldu. Burası aşağıdan bakılacak. Aynen böyle. Böyle böyle. Ve böyle yaptık. Yan tarafa ne yapsak? Yan taraf bence kalsın ya sade bir şekilde. Şuraya sadece biraz yürüme amaçlı yol yapabiliriz. Bence fena olmadı. Evet güzel. Bunlarımız ne alemde? Burada var. Bunları alalım. Tık tık. Tık. Evet. üç buraya. Biraz da buraya. İş hallederiz. Şu arayı özellikle boş bıraktım. Yani ne bileyim bence ambiyansı fena güzel yapıyor. İçi güzel gözüküyor bence ya. Şu aynısını şu ortaya da mı yapsaydım? Şöyle yapalım. Bence fena olmadı. Daha iyi oldu. Evet, yeni bir başlangıç. Şu evin camlarını tamamladıktan sonra direktman ufak bir arayış içine çıkacağım. Maden, demir. Demir set olmaya çalışacağım çünkü biliyorsunuz hardcore'da gerçekten canım çok hızlı gidiyor. Bunu engellemek için de demir set olacağım. Ha, bu arada e, videoda mesela bir sonraki videoda ne yapmamı isterseniz yorumlara yazarsanız e, ben bunları yapabilirim. Eğer uygunsa tabii. Fikirler verebilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Ben de sizi dinlerim. Ha, buradan bakınca aslında fena gözükmüyormuş ev. Şu çatı kısmını da hallederiz. Belki yukarı bir kat daha çıkarız. Hallolmuş. Tık tık tık. Etrafta maden arayalım. En azından bir böyle bir otuz tane demir, yirmi dört tane demir falan toplarsam hiç fena olmaz. Bayağı işime gelir. Hem demir set oluruz. Hem belki yağmacı kulesi falan da buluruz. Bir maden bulsam en azından içinde vakit geçiririm de maden de yok. Yere buldum mu lan acaba? Demir var. Sanki bir yerlere gidiyor burası. Aynen aynen bir yerlere gidiyor burası. Şimdi bayağı derinlere. Bakarsınız elmas buluruz. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Hardcore oynuyoruz. Her an ölebiliriz. Bayağı derinlerdeyiz. Tamam. sekizinci kata falan gelmişiz. Burada güzel demir var. Bu demirleri alalım. Birazcık daha gezinelim. Alabildiğimiz kadar demir alalım. Belki şans elmas da buluruz. Şans meselesi birazcık. Lapis lazuli falan bulduk. Burası biraz sıkıntılı yerler. Abi korkuyorum. Bir de iskeletler falan var burada. Dungeon mı var orada? Ben mi yanlış görüyorum? Eğer varsa var ya yaşadık. Var gibi duruyor. Vallahi var. Evet. Abi bakar mısın nasıl vuruyor ya? Elmas bulduk. Bu arada. Ve bir tane daha bulduk. Güzel güzel. Yine çok güzel bir başlangıç. X P farm yapabileceğiz. Zombi spawner'ıydı sanırsam o. Ölmek istemiyorum ama. Böyle güzel bir dünyada. Abi her yerde elmas var. Aa, her yerde elmas var. Şaka gibi.
üç tane burada var. Kaç tane toplayacağız merak ediyorum. Bir tane buradan aldık. Buradan da alalım. Oo, bayağı büyük bir yerdeyiz. Gerçekten inanılmaz bir yerdeyiz. Demirimiz de var. Sanırsam Nether'a çok hızlı gideceğiz. <laughs> Geçenki Survivor bölümünde de olduğu gibi gerçekten iyi başlangıç yaptık bu arada ya. <laughs> Ya ufaktan biz buradan çıkalım. Çünkü riskli bir yer. Şöyle çok ufak daha bir göz açacağım. Onun dışında çıkacağım. Ölmek istemiyorum. Ve zırh yapıp geleceğim. Aynen ve iskelet saldırıyor mesela bana, düşünün. Burada bir dungeon var. O dungeon'ı kullanacağız. Yeteri kadar demir topladım mı? otuz altı tane demir. Bence fena değil. Ve bir sonraki bölümde gerçekten set olarak, yani set gibi bir şekilde geleceğim. Ve gerçekten en güzel şekilde toplayacağımı düşünüyorum burayı. O yüzden buradan hemen uzaklaşıyorum. Gerçekten çok büyük bir yer ya. Redstone'dur, lapistir, altın, elmas her şeyi almışız. Allah vuruyorlar. Hem de bayağı sallı vuruyorlar. Gündüz olmak üzere. Ben eve doğru gideceğim. Orada burada zombi spawnları görmüştük. Oraya gideceğim. Orayı bir X P alanına çevireceğim. İleride büyülerimizi falan filan yapmak için. Bir de bir tane hatırlıyorsanız köylü bulmuştuk. Zombi etine zümrüt veriyordu. Ben size lazım olacak demiştim o köylü. Ve şu anda spawner'ı bulduk. O spawner'ı kullanacağız. Zombi etlerini oradan satarız köylüye. Eve geldik sayılır. Evimiz evimiz güzel evimiz ya. Geldik. Şimdilik şunları böyle bir koyalım. Rahatlatalım önce envanteri. O zaman buradan kaldığımız yerden ikinci bölüme devam ederiz. Yani Minecraft Hardcore serisine başladık ve Minecraft Hardcore'un ikinci bölümü yakın dönemde gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan önceki videoyu izlemediyseniz hemen sağ üstteki i butonundan tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.